AutoCAD 2013'teki bu eğitim filmimizde Measure komutunu inceleyeceğiz. Measure komutu divide komutunun benzeridir zaten. Örneğin şurada bir tane çizgimiz var. L enter dedik. İşte F 100 milimetrelik bir çizgimiz var. Şimdi ben bunu bölmek istiyorum mesela. 5 eşit parçaya bölmek istiyorum. Ne yapıyorduk normalde? Divide diyorduk, enter diyorduk, çizgiyi seçiyorduk. Kaç eşit parçaya bölmek istiyorum onu belirtiyorduk. 5 diyorduk ve 5 eşit parçaya bölüyorduk. Ölçüleri vermiyorduk. Bakın biz kendileri otomatik olarak ölçüsü çıkıyordu. Şu arası mesafesi örneğin 20 milimetre diye. Aynı şey Measure'da da yapılabiliyor. Measure'da da tam tersi, sayı vermiyoruz da ara mesafeleri veriyoruz. Hemen Measure yazıyorum. ME de yeterli veya MASURE diye uzun olarak yazılabilir. Measure diyorum. Çizgimi seçiyorum. Nereden seçtiğim önemli. O yüzden tekrar seçtim. Oradan başlatır çünkü. Bu taraf diyorum. Ara mesafede ne kadar? 20 milimetre diyorum. Enter dediğimizde 20 milimetre aralıklarla çizgimizi bölüyor. Ne yaptı? 5 tane nokta eklemiş oldu. Bitişine de doğal olarak nokta ekledi. Divide'da araları ekliyor. Başlangıç veya bitişe eklemiyor. Ara mesafeyi vermiyorum. Sayısını veriyorum. Burada da ara mesafeleri veriyorum. Sayısını vermiyorum. O otomatik olarak çıkıyor. Measure komutunun kullanışı bu şekilde. Bununla ilgili bir sonraki eğitimimizde örnek yapacağız.